Merhaba arkadaşlar. Bugün dünkü dersimizde kağıda çizdiğimiz görseli bilgisayar ortamına aktaracağız. Yine Adobe Illustrator kullanıyoruz bilgisayar ortamına aktarmak için. Adobe'un herhangi bir sürümünü kullanabilirsiniz. C S beş, C S altı ve bunun üst sürümleri gibi. Ama çok çok önceki sürümleri kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü farklılıklar olabilir. Şimdi yeni bir proje açalım arkadaşlar beraber. File diyoruz, New diyoruz. Şurada Units diye bir kısım var. O Units kısmından Pixels'i seçin ve bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi arkadaşlar bir proje açalım. Şöyle açtım ben. Dünkü çizdiğimiz, kağıda çizdiğimiz görseli ben bilgisayar ortamına aktardığınızı düşünüyorum. Aktarmadıysanız bunu bir cep telefonuyla çekebilirsiniz. Cep telefonuna indirilen bir tarayıcı programı yardımıyla daha da güzel aktarabilirsiniz bilgisayara. Şimdi görselimizi şuradan hemen ben sürükleyip bırakıyorum. Ve büyük görünüyor böyle biraz. Şöyle alt tuşuyla geriye doğru geliyorum farenin ortasındaki yuvarlağa basarak. Şimdi şöyle şunu biraz şöyle Shift ve alta basarak şöyle küçültelim. Farenin sol tuşuna tıklayarak Shift ve alta basarak boyutları bozulmadan bunu biz küçültelim biraz daha. Şöyle. Bakın ortasında bir çarpı işareti var. Şimdi bu çarpı işaretini şurada yukarıda embed diye bir şey var. Ona tıklıyoruz ve bu yok ediyor. Arkadaşlar şimdi şöyle bunu seçelim biz. Şöyle çok az hafif geriye geleyim. Şimdi bunu seçtik ve ardından arkadaşlar Object'e tıklıyoruz. Lock diyoruz ve Selection diyoruz. Yani biz bunu aslında kilitlemiş oluyoruz arkadaşlar. Neden? Sebebi ne? Çünkü biz üzerine bunun çizim yapacağımız için bunu da seçmesin diye. Şöyle biraz yine yakınlaştırıyorum. Buradan Pen Tool aracını seçeceksiniz ilk etapta. Şöyle biz bunu bakın Pen Tool aracını seçtikten sonra şurada bakın iki tane şey var. Tıklayınca böyle bir öne geçiyor, birisi arkaya geçiyor. Buradaki stroke olan kısmı biz kırmızı yapalım şimdilik. Çünkü neden kırmızı yapalım? Üzerine çizeceğimiz için şey olsun, belirgin olsun. Kırmızı yaptık. Ve burada bir piksel diyor. Bakın şunu iki piksel yapalım, bir deneyelim şöyle. Bakalım. Şöyle bir bakalım be.
iki piksel kötü durmuyor gibi. Yani kalınlık olarak. Şu arkadaşlar şu fil e, olan kısmı da yani içini de boyuyor. Fark etmişsinizdir. Onu da şöyle şuradan kapatalım. Şimdi tekrar bunu öne aldım. Şimdi iki olarak seçtim ben. Şimdi bir hemen referans noktası belirliyoruz. Bir kere tıklıyoruz. Ardından karşıda tıklıyoruz, bırakmıyoruz ama şöyle hemen bir tane yapıyoruz. Ardından arkadaşlar alt tuşuna basıyoruz. Farenin sol tuşuyla tam orta kısmı tıklıyoruz. Ve bakın o şey gitti. Ve birleştiriyoruz şekli. Şöyle bakın. Ve üst kısmımız bizim tamamlanmış oldu. Ardından arkadaşlar şöyle tekrar devamında şuradan aşağıdan almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yukarıda şimdi ikisi birbirine karışmasın. Bu ayrı bir shape gibi. Şöyle buradan yine tıklıyorum ve yine farenin sol tuşuna bırakmadan yine böyle biraz bir eğim veriyorum. Görüyorsunuzdur umarım. Ve alt tuşuna basıyorum, ortaya yine yok ediyorum. Böyle bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle. Şu şekilde. Bakın tam böyle üstüne getirebilirsiniz. Şöyle. Tamamen. Ve şu şekilde bırakıyorum. Yine tam ortaya tıklıyoruz. Şöyle geliyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum ve şekli tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi üst kısmı aslında bir açıdan e, bitirmiş olduk biz. Şimdi devamında şunu yapalım. Bakın. Şimdi yuvarlak aracını seçelim. Gözlerimizi yapalım. Şimdi gözlerimizi hemen şöyle ne yapıyoruz? Şu şekilde böyle yukarıdan aşağı doğru bir tane yapıyoruz. Biraz hafiften şeklin üzerine getirmeye çalışabilirsiniz. Şu şekilde aşağı doğru böyle tam getiriyorum tekrar. Şu yukarıdaki şey aracını seçerek Selection Tool'u. Şimdi şuradan tekrar bir tane daha küçük bir göz yuvası için yapıyoruz bunu. Şöyle bakın. Bunu da yine şöyle tutuyorum. Şöyle biraz hafif şöyle ya da şuraya doğru mesela çekiyorum. Ardından bunun ikisini beraber şöyle seçiyoruz şuradaki Selection Tool aracıyla. Şöyle yakın bunu alta basıyorum klavyeden ve farenin sol tuşuyla altı bırakmadan, alt tuşunu bırakmadan sonra farenin sol tuşunu bırakıyorum arkadaşlar. Tekrar edelim mi? Tekrar edelim. Şimdi siliyorum bunu. Bakın bunu seçtim. İlk önce ikisini beraber. Sonra seçtikten sonra klavyede alt tuşuna basıyorum ve ardından bunu fareyle sol tarafa doğru alt tuşunu bırakmadan sürüklüyorum.
Sonra ilk olarak farenin sol tuşunu bırakıyorum. Sonra alttan da elimi çekiyorum. Sonra arkadaşlar bakın bunu boyutlu küçültmek istiyorsak Shift ve Alt'a bas basıyoruz, basılı tutuyoruz. Seçiyoruz. Shift ve Alt'a basılı tutuyoruz ve yine Shift ve Alt'ı bırakmadan farenin sol tuşuyla şekil boyutsal olarak bozulmadan küçültüyoruz. Şöyle bunu da şöyle hafifçe buraya doğru taşıdım arkadaşlar. Şimdi devamında biz ne yapalım? Dişlerimizi çizelim. Şimdi dişi nasıl çizeceğiz? Şöyle yine aldım pen tool aracımı. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Biraz hafiften böyle bir eğim verebilirsiniz. Şöyle yine alt tuşu. Şöyle tekrar tam üstüne geliyorum, bırakıyorum. Ortasındakini yok ediyorum ve ardından şöyle basıyorum. Bakın şunu yapacağız ardından. Şurada bakın şöyle basılı tuttuğumuzda da böyle bir menü de çıkabiliyor. Pardon, şu çıktı. Yani basılı tuttuğumuzda menü de çıkıyor. Şurada line diye bir araç var. Şöyle yakınlaştırıyorum arkadaşlar bakın. Dişlerin olduğu kısma. Şöyle bakın. Şöyle buradan bakın. Tıklayıp bırakmıyoruz. Tıklıyoruz, bırakmıyoruz, aşağı doğru çekiyoruz. Tıklıyoruz, bırakmıyoruz. Tekrar aşağı doğru çekiyoruz. Böyle bu şekilde devam edin. Şöyle. Ondan sonra bakın ne yapacağız. Şöyle seçtim. Geldim. Tekrar geldim. Bunlar tabii ki illüstrasyon çalışmalarının basit aşamaları. Tabii biz bunları oyun için kullanacağız. Kendi projelerimiz için kullanacağız. Şimdi Selection Tool'u seçtim. Ve dişleri bakın şöyle üst tarafı seçmeden, üst tarafı seçmeden şöyle şu şekilde seçmeye çalışın diyeceğim. Ama bu biraz zor olacak. Şöyle bakın şunu seçin. Sonra Shift tuşuna basılı tutun. Şunları böyle tek tek seçin. Çünkü bir şey yapacağız. O bizim düzgünleştirecek. Şimdi Windows'dan Pathfinder'ı seçiyoruz arkadaşlar. Ben de açıkmış. Ben bir daha tıkladım. Bir daha Windows Pathfinder'ı açıyorum. İşte bu şekilleri birleştirmemize falan yarıyor. Şimdi burada çeşitli şeyler var. Bunları seçtikten sonra arkadaşlar bakın burada Divide diye bir tane olan e, kategorilerde seçenek var. Ona tıklıyorum hemen. Bakın şimdi bu tek bir şekil haline gelmiş oldu artık. Gördünüz mü? Yani ben buna tıkladığımda tek bir şekil haline gelmiş oldu bu. Siz de bu şekilde yapın. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Biraz daha geriye alıyoruz tekrar. Mesela böyle şekilde hareket etmek istiyorsanız sayfada Space tuşuna basıp farenin sol tuşuyla böyle hareket ettirebilirsiniz. Şimdi gövde kısmına geçiyoruz. Yine pen tool aracımı alıyorum.
Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle bir yakınlaştırayım. Şu boynunu da arkadaşlar bakın. Şöyle biraz daha şöyle bakın şu şekilde çiziyorum ama şimdi bu kapalı bir şekilde olması için şunu yapmam gerekiyor. Şimdi şurayı da ben bir kilitleyeyim ilk önce. Şöyle üst tarafı da bir kilitleyebiliriz yani. Önemli değil. Tekrar açacağız zaten nasıl olsa. Şimdi ben bunu üst tarafını böyle kilitledim. Yine. Hepsini seçtim. Object dedim. Sonra ne diyorduk? Object Lock Selection diyorduk. Ardından arkadaşlar bakın. Bunu kilitlememin sebebi şu. Benim. Yakınlaştırıyorum. Böyle bir bazen dengesizlikler oluşabiliyor. Şimdi şöyle pen tool aracını seçiyorum. Biraz daha ben bunu geriden almak istiyorum. Şöyle şu çizginin olduğu taraftan falan şöyle. Tam çizginin üzerinden. Çünkü şöyle şuradan başlayayım ki ben bunu böyle e, kapatı kapatabileyim arkadaşlar. Şöyle şuradan bakın. Şöyle kapatabildim. Çünkü hani bir kapalı bir şekilde olması lazım. Öbür türlü açık kalacaktı. Şöyle devam ediyorum. Bakın. Şöyle gövde kısmının yerini çiziyorum. Parçalı şekilde bakın. Tekrar şöyle. Bakın biraz kötü oldu. Şöyle geri gelelim komut S ile. Bir daha komut S ile geri gelelim. Şuradan mesela tutayım. Şöyle. Bakın. Şöyle seçiyorum. Tabii biraz uğraşmadan, üstüne emek göstermeden düzgün şekiller çıkmayabiliyor, çıkamayabiliyor. Uğraşmanız lazım biraz. Şöyle bakın. Biraz daha şöyle gelelim. Biraz daha gelelim şöyle. Evet, evet. Şöyle yukarıda bakın şekli ben tamamlamış oldum. Kırmızıya takılmayın. O kırmızıyı sonra değiştireceğiz biz. Şimdi boyun kısmını da çizmiş olduk. Gelelim gövde kısmına. Şimdi burayı da kilitleyelim arkadaşlar. Hiç problem değil. Kilitleyin. Şöyle seçin. Object deyin. Lock deyin. Selection deyin. Şöyle hemen yine tekrar. Hemen. Şuradan bakın şeklin üstünden tekrar geliyorum. Şöyle buraya doğru. Dikkatli izleyin. Şöyle bıraktım tekrar. Ortasına tıkladım. Ve devamını getiriyorum. Şimdi benim kalem aracıyla çizmememin sebebi bende grafik tablet var. Fakat bazılarınızda grafik tablet olmayabilir. Bu hem şekli daha düzgün ortaya çıkartmanıza yarıyor. Normalde tabii bunu çizim yaparak da grafik tabletle de yapabilirsiniz sizler. Tercih meselesi. Şimdi gövdeyi de tamamlamış olduk. Hemen hızlıca. Devam ediyoruz. Yine burayı kilitleyelim. Kilitleyelim yine. Seçiyorum ve burayı tekrar Object Lock diye kilitliyorum.
Beraber sizlerle güzel şeyler yapıyoruz. Şimdi devam ediyorum. Kollarını yap, devam edelim. Kollarını çizmeye başlayalım. Şimdi şöyle, buralarda yuvarlak şekiller var. Yuvarlak seçebilirsiniz şöyle. Bakın. Şöyle aşağı doğru serbest bir şekilde. Şöyle bakın. Yuvarlağı çizdim. Sonra şöyle. Aslında yuvarlak çizmeyelim. Bu yuvarlağı silelim. Çünkü biraz bir şekilde orada bir düz kısımlar da var gibi sanki. Biz yine şeklin üzerinden devam edelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bakın. Hemen. Şöyle. Şu şekilde. Olursa sanki daha iyi gibi. Şimdi devam ediyoruz. Sonra şekli boyayacağız da tabii. Şimdi tekrar burayı da kilitleyebiliriz. Burayı da kilitleyebiliriz. Kısa yolu da var. Bakın şeyde de kilitleyebilirsiniz. Lock Selection diyor ya. C T R L ikiye basarsanız öyle de kilitleyebilirsiniz. Şimdi şunu tekrar şöyle hemen biz kapalı bir şekilde yapacağız. Değil mi? Şöyle bir geri alayım. Bir daha şöyle ileriye doğru. Şöyle. Şöyle. Şu şekilde bakın biraz yakınlaştıralım. Biraz şey oldu. Küçük oldu. Şöyle şuradan tamam diyoruz. Evet. Bunu da kilitleyelim. Devamını arkadaşlar şöyle bir kolu çizdikten sonra şöyle bir kolu çizelim hemen tekrar. Şöyle tamamladım. Hep böyle kitleye kitleye gidin. Kitleye kitleye gidelim. Lock selection. Evet. Şöyle. Şu şekilde. Burayı da bitirdik. Tekrar burayı da kilitliyorum. C T R L ikiye basabilirsiniz kilitlemek için. Evet. Elini de bir elini daha çiziyorum. Bunu da kilitledim. Şöyle hemen.
Devamını arkadaşlar hızlandırarak yapayım ben. Siz de aynı şekilde devam edin. Evet arkadaşlar, şeklimizi tamamladık şimdi. Şunu yapacağız. Hepsini şöyle bir seçin. Ve ardından şöyle Object Unlock All diyelim buna. Şunu tekrar kilitleyelim, yani arka plandaki o kağıt görselini. Ve şöyle bakın. Bunun hepsini seçip şöyle bıraktığımızda bakın şeklimiz oluşmuş oldu. Şimdi bunu şöyle hepsini seçip biz grup diyebiliriz. Ama grup demeden önce biz bunu bir şey yapalım. Boyayalım isterseniz. Şimdi boyamadan önce de her hepsini siyah yapalım. Hepsini seç, seçelim. İlk önce hepsini seçtik. Ardından siyah tıkladığımızda bunu siyah hale getirmiş olduk. Şimdi şöyle ne yapıyoruz arkadaşlar? Boyayacağız şekli. Mesela kendi isteğimize göre boyayalım. Böyle seçip şuradan mesela ne renk olsun? Bir mavi deneyelim beraber sizlerle şöyle. Üst kısımda mavi olsun diyelim.
Şöyle gövdeyi de yine biraz daha koyu mavi tonlarda yapalım. Örnek. Şöyle bakın, şuradan aynı rengi de seçebilirsiniz hemen. Kollar da aynı renk olsun. Ha, şöyle hızlıca şöyle bakın. Seçerek ne yapıyoruz? Boyamamızı yapıyoruz. Şöyle. Şu bağlantı yerleri arkadaşlar siyah olabilir. Bir siyah deneyelim. Pardon. Tekrar seçiyorum. Siyah rengi. Bu beyaza dönüyor. Şuradan şöyle bir beyaz seçin ilk önce. Şöyle seçip şuradan beyazı seçin. Bazen böyle kilitlenebiliyor. Siyah seçtik ondan sonra. Şimdi boyadım. Bakın. Şöyle burayı da siyah yaptık. Şu araları da mesela siyah yapalım. Aralara bakın. Parmakları mesela hepsini seçip şöyle shift'e basıp seçip de yapabilirsiniz. Şöyle siyah, siyah yapalım. Seçtik yine. Ve yine bedenini, şurayı da biraz daha belki daha koyu bir tonda bir şey yapabiliriz. Biraz daha mavinin koyusu mesela olabilir. Mavinin tonlarında bir şey. Şöyle. Şurayı da yine şöyle yapalım. Şu ayak kısımlarının bulunduğu yerleri de ben öyle yapayım. Şimdi aynı rengin tonları olduğunda arkadaşlar daha bir hoş görünür size. Şimdi şu kısımlar kaldı galiba. Şuralar kaldı. Hemen şöyle seçiyorum şunları. Şunu da boyuyoruz. Ve şu en son ayakların bulunduğu kısmı da daha koyu bir e, renge yapabiliriz. Şundan daha koyu bir renk olabilir. Biraz daha şöyle bir koyu bir renk olabilir. Şöyle. Hafif daha koyu renk olabilir. Şu bağlantı yerlerini de ben siyah boyayayım. Hemen.
Şöyle yine tekrar şuradan seçelim. Şu beyazı seçin, ardından tıklayın. Siyahı seçin. Şöyle bakın. Bir tek dişleri kaldı ve gözlerinin içi kaldı aslında. Gözleri de şöyle etrafını bir siyah deneyelim bakalım. Şu kısmı ön plana alalım ama. Arrange deyin bunu. Bring to front deyin. Ön plana alın arkadaşlar. İçteki şeyi seçip sonra şu etrafını seçin. Bakın şu yuvarlakları seçin mesela. Pardon, kafayı da seçti. Şurayı şöyle siyaha boyayalım. Şu içte tabii kaldı ya bunlar. Mesela içte bunları da beyaza mesela boyayabilirsiniz. Şöyle bakalım bir. Beyaz oldu. Evet. Şimdi devam ediyorum. Dişleri boyayalım. Dişler ne renk olsun? Dişler beyaz da kalabilir aslında. Ama başka bir renge de tabii boyayabilir. Gri olabilir mesela. Griye boyayalım. Biraz hafif gri olsun diyelim. Şöyle. Bakın. Gri de fena durmadı galiba. Evet arkadaşlar, şimdi bunu şöyle bir tek şu kısım kalmış. Aslında şuraya beyaz olabilir ya. Burası beyaz da olabilir. Siz kendi zevkinize göre boyayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın, hepsini seçiyorum. Sağa tıklıyorum ve grup diyorum arkadaşlar. Bakın ne yapmış olduk biz? Kendi hayal gücümüze göre kağıda çizdiğimiz bir görseli bilgisayar ortamına arkadaşlar aktarmış olduk. Bunu bir oyun projesinde de kullanabiliriz. Bunu animasyon haline getirebiliriz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar hepinize.